Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk pembe yazma üzerine güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yazmamız böyle biraz koyu pembe arkadaşlar. Mora yakın bir rengi var. O yüzden böyle mor renginde bir ip kullanacağım. Bunlar oyalı suni ipekler arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların kullanımı oldukça rahat ve güzel oyalar çıkarıyor gerçekten. Ben bunları da kullanıyorum. Polyester ipler de elimde çok fazlaca olduğu için onları da kullanıyorum model çıkardığım zaman. Ama çok güzel ipler, gerçekten kaliteli bir ip. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasına zürafasını gittim bu şekilde yeşil ipimle. Şimdi tekrar yeşille devam edeceğiz. Şöyle baştan ipimi düğümleyip başlıyorum. Birkaç tane boş zürafa yapıp hemen ara modelimizle başlayacağım. Ara modelimizde de pırpır yapımını kullanacağım arkadaşlar. 3 tane pırpır yapacağım. Sizler farklı bir ara modeli de yapabilirsiniz. Ben hep aynı olmasın, fil dişi ve sinek kanadı olmasın diye bugün pırpır yapacağım. Ama dediğim gibi arasındaki ara modeli bu şekilde hoşunuza gitmezse başka bir ara modeli de yapabilirsiniz. Sizlerin zevkine kalmış. Böyle bu şekilde 3 tane pırpır yaptım ara modelimiz için. Şimdi bir tane daha yapacağım. Çok kenarda kalmasını istemediğim için. Arasında 3 tane boş zürafa bıraktım. Şimdi 4. zürafaya tekrar pırpır yapalım. Geri dönüyorum. En sol tarafa düğümlüyorum ve üzerine 3 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi modelimize geçmeden önce 5 tane zürafa yapacağım. Daha sonra modelimiz için sinek kanadı yapacağım arkadaşlar yeşil ipimle.
Şöyle 2, 4, 5, evet 5 tane oldu. Şimdi 6. zürafaya normal zürafa yapıyorum arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümledim. Sinek kanadı yapacağım 3 tane. Burada biraz küçük yaptım sinek kanadının bu böyle gelen ipini, çünkü üzerine model yaptığımız zaman biraz daha uzuyor ve sünüyor arkadaşlar. O yüzden küçük tuttum oradaki ipi. Normal sinek kanadından biraz daha küçük. Bu şekilde. 3'e tamamladım sinek kanadımı bu şekilde. Şimdi tekrar 5 tane zürafa yapacağım. Daha sonra ara modelimizle devam edeceğim. Evet, şimdi ben yanına birkaç tane daha ara modelimizden yapayım. Alt kısmımız tamamlansın. Daha sonra üst bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, mor olan ipimi taktım. Hemen sinek kanadının üzerinden arka ipim sağda kalacak şekilde bir düğüm atıyorum. Gözemeli bir model olacak arkadaşlar. Şimdi 3 tane gözeme ile başlıyorum.
Böyle 3 tane zürafa yaptım. Şimdi buradaki arka ipimi keseyim de böyle karışmasın. Daha kolay yapabileyim. Baştaki zürafanın içerisine batıp ipimi araya atıyorum bu şekilde. Baştaki zürafaya batıyorum. Başta, ortada ve sonda artıracağız bu sırada. Şimdi ortadaki zürafaya batıyorum. Baştan artırmamızı yaptık. Üçüncü zürafayı tekrar ortadaki zürafaya batarak yapıyorum. Bu şekilde ortadan da artırmış oldum arkadaşlar. 3 oldu. Sondaki zürafaya batıyorum. Dördüncü zürafayı yapıyorum. Ve sondaki zürafaya tekrar batarak sayımı 5'e çıkarıyorum. Altta 3 tane zürafayla başladık ve üstünü 5 yaptık arkadaşlar. Başta, sonda ve ortada artırma yaparak. Şimdi tekrar baştaki zürafaya batıyorum. İpimi ayarlayarak çektim. Araya attım bu şekilde. Şimdi sadece ortadan artırma yapacağım arkadaşlar. Sayımın 5 kalabilmesi için. Tekrar baştakine batmıyorum. Hemen ikinciden batıyorum. Bakın bu şekilde. Aynı büyüklüklerde gözleme yapmaya özen gösteriyorum. Şimdi ortadaki zürafaya battım. İkinci zürafayı yaptım. Şimdi tekrar ortadakine batıyorum. Sadece ortadan artırdığınızda ortadan artırma tekniği sadece sayıyı aynı kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde 3 oldu. Şimdi 2 tane daha yapacağım. Tekrar 5 sayısında kalacağız arkadaşlar. Bu şekilde 4 sıra yapacağız. Alttaki üçlü sıramızda 5 sıra olmuş olacak. Bakın bu şekilde tekrar 5 tane kalmış oldu. Şimdi tekrar başa geçiyorum. Geri döndüm. İpimi araya uzattım. İkinci zürafadan batıyorum yine. Ortadaki zürafaya battım. Şimdi ortadaki zürafaya tekrar batıyorum. Bu ortadan artırma tekniği oluyor arkadaşlar.
Şimdi iki tane daha yapıyorum. Bu şekilde alttaki sırayla beraber 5 sıra yapmış olacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 4 sıra yapmışız. Şimdi son bir tane daha yine aynı 5 zürafadan yapacağız. Daha sonra keseceğiz yukarıya doğru. İkinci zürafaya battım. Ortadaki zürafaya batıyorum. Şimdi tekrar ortadaki zürafaya ikinci defa batıyorum. Zürafamı yaptım. Şimdi iki tane daha yapıyorum. Bu sayıları tam yaptığınızda çok güzel bir model çıkarabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Bakın ortadaki zürafamız hep aynı zaten görünüyor. Şimdi kesme işlemini yapalım. Şimdi burada ortadaki zürafaya ikinci defa batmayacağız arkadaşlar. Altta 5 tane zürafamız var. 4 zürafa yapıyoruz. Sırasıyla zürafalara batarsanız zaten bir sayı eksilmiş olacak arkadaşlar. Tekrar başa geri dönüyorum. Şimdi 3 zürafa yapacağım. Bir sayı eksiltiyorum. Tekrar geri döndüm. Ve son bir tane yapacağım tepeye.
Burada ipimi keseceğim. Bakın bu şekilde arkadaşlar yaprak şeklinde güzel bir model ortaya çıkarmış olduk. Şimdi ben yine aynı renklerden iki tane daha yapacağım. Toplamda 3 tane yaprağımız olacak. Daha sonra üzerine kontür geçeceğiz arkadaşlar. Onu da beyaz renkle yapacağım inşallah. Ve beyazla yaptıktan sonra kontürümüzü de geçtikten sonra modelimiz tamamlanmış olacak. Şimdi dilerseniz ben iki tane daha yapayım, bitireyim, tamamlayayım ve son kontür bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bu şekilde 3 tane yaprak yaptım. Çok güzel, çok gösterişli bir model oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şimdi hali bile çok güzel. Şimdi kenarına da beyazla kontürünü geçeceğiz. Burada ilk birinci sıradan değil ikinci sıradan başlıyoruz arkadaşlar. İki defa dolayarak bir düğüm atıyorum. Sıkı bir şekilde çektim keseceğim için. Şimdi yukarıya doğru tepeye kadar zürafa yaparak devam edelim. Burada iki defa doluyorum arkadaşlar. Benim ipim biraz kaygan olduğu için tek dolamada güzel düğüm almıyor. Eski bir ip olduğu için beyazım. Sizler tek seferde dolayarak yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde çok güzel bir görüntü oluyor. Şöyle tepeye geçiş yaptım. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Böyle bu büyüklükte. Bu şekilde tamamladım. Şimdi devam ediyorum yine. Aynı şekilde alttaki birinci sırayı bırakarak ikinci sıraya kadar zürafa yapıyorum.
Videolarımı severek ve beğenerek izliyorsanız arkadaşlar, beğeni yapmadan geçmeyin lütfen. Beğenilerinizi unutmayın. Sosyal medyadan, Instagram'dan, Facebook'tan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerimin yakın çekimlerini Instagram'da ve Facebook'ta bulabilirsiniz. Pinterest'te de yine aynı isimlerle Yoncanın İğne Oyaları yazdığınızda YouTube'da ve diğer sosyal medyalarda çıkıyor. Şöyle son zürafayı yapıyorum buraya. Bu şekilde çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Şimdi yine ikinciden birleştireceğim. Bakın buradan batıyorum. Burada çok kaba olmasın. Bir tane doladım. Arada hiç ip kalmayacak şekilde ayarlayarak çektim. Şimdi yine aynı şekilde devam edelim. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayayım. Bu sonuncu yaprağımın da kontürünü geçeyim. Sizlere bitmiş halini, son halini göstermek için tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli bir model oldu. Sizlerin de beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Böyle ağır modeller havlu kenarı için de uygun oluyor arkadaşlar. Bu modeli havlu kenarına da yapabilirsiniz. Arasına bir dağ yaparak. Muhteşem bir model oldu. Ben çok beğendim. Ağır bir örnek, zahmetli bir örnek ama son hali gerçekten beni benden aldı. Eminim sizler de beğendiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarımız. Bundan sonra yüklediğim videolardan anında haberdar olabilmek için de bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.